Ya baba ben uğraşamam bu çocukla vallahi. Ya tamam iyi çocuk. Kalbi temiz. Eyvallah da yani. Ama laf falan dinlemiyor baba. Hayır usul bilmiyor. Aklı havada.
Ya kim bu Alper, ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Torpilli bir arkadaş işte. Bizim ekibe vermişler. Sanki az derdimiz varmış gibi.
Bu çocuğu başımızdan def etmeyi ben de isterdim de ama son zamanlarda ekip olarak adımız pek iyi anılmıyor. Neredeyse 3 ayda bir soruşturma geçiriyoruz. O yüzden bakanlıkla aramızı iyi tutmamız şart. Alper de bakanlıktan birinin oğlu. Yani sakar olabilir, yetenekleri sınırlı da olabilir.
Baba o kadarla kalsa neyse yani. Ya o kazık kadar olmuş hala ergen gibi takılıyor ya. Yani bu işin ciddiyetini anlamamış.
Siz onu anlatacaksınız çocuklar. Hüsnü. Hüsnü.
Buyur baba.
Sen iki oğlan çocuğu büyüttün.
Üç Rıza baba.
Üç mü?
İkisi büyük, bir tanesi ufak ya.
Ha ufak ondan. Ha.
Allah bağışlasın da
Tamam amin.
Alper'in dilinden en iyi sen anlarsın.
Ha? Ha?
Bundan sonra Alper'i sana zimmetliyorum ha.
İşte bu.
Göz kulak olacaksın, ona yol yordam öğreteceksin.
Ben mi?
Hı.
Usta ihale sende. <laughs>
Senden özel ricamdır Hüsnü. Bu çocuğu adam edeceksin. Operasyonda da koruyacaksın yani. Ölmeyecek yani.
Nasıl istersen baba.
Sağ ol, sağ ol.
Yapar yapar kaç çocuk büyüttü be.
Tabii canım, tabii tabii.
Helal olsun vallahi.
Müdürüm, bir şey göstermem lazım.
Bravo.
Heh. Göster, göster.
Alper'i takip et demiştiniz. Bu fotoğrafı bugün paylaşmış. Sosyal medya hesabında.
Ben anlamam bunu. Selin, şu ne diyor?
Aa. Selfie çekmiş müdürüm ama altına da bir yazı yazmış.
Ne yazmış?
Bu gece nöbetteyim, rahat uyu İstanbul.
Şaka mı bu herif ya?
<laughs> Batman sanıyor kendini hıyarası. <laughs>
Yani idare edeceğiz. Hüsnü Alper sende. İstediğin gibi ayar çek, tamam mı? Eti de senin, kemiği de senin.
Baş üstüne Rıza baba. Sus be sen de. Sus! Çirkin çirkin pis.
Bana onu atsana bana fotoğrafını atsana.
Ulan bir de üniforma giymem diyordum ha. İyi ki giymişim ha. Yemin ediyorum daha yakışıklı oldum ha. Sağ iyi. Sol zaten mükemmel. Saçları da yaptım var ya.